Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Thief'in 17. bölümündeyiz. 17. bölümle beraber devam ediyoruz. Hırsızlık bölümüyle.
That box looks precarious.
Şuradan bir atlayacağız. Tut. Geçen bölümde buradan tutayım dedim. Tutturmadı. Allah belasını vermeye. Böyle atlayacağım. La oğlum. Allah Allah. Şöyle de bir şey var. Yanlış yöne mi gidiyoruz? Doğru yöne mi gidiyoruz? Hiç belli değil. Ama gidiyoruz. Hayırlısıyla gidiyoruz yani. Bura bahçeye çıkıyor abi. Benim gideceğim yer alt kattaymış. O zaman doğru gidiyoruz. Ses yaptım. Kimse bakar mı acaba? Yok canım, niye baksın? Zehir şeyini alalım. Öbeğini alalım. Karanlıktan faydalanmam lazım. Ay anana. Burada saklanalım abi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Köpek kendi kendine huysuzlanmış. Köpek kendi kendine huysuzlanmış canım. Allah belanı versin çocuk. O adam buraya getirttirdin değil mi sen? Nerede o adam? Gördün mü la beni? Şüphelendi ama. Şüphelenen adamlar da bir sürü şey olmuyorlar da. Sakinleşemiyorlar. La köpekler ne alaka ya? Köpekler aşırı sıkıntı var ya.
Köpekler cidden çok sıkıntı bir şey. Yani kuş yuvasında altın normal bir şey. Alışık olduğumuz bir şey. Ben dışarı çıktım bildiğin. Bildiğin komple dışarı çıktım la ben. Bahçeye geldim lan ben. Sakin. Beni görmüyorsun. İçeri girmeye bir ton uğraştık. Bir de dışarı çıkmaya mı uğraşacağım? Anlamıştım. Dışarı... Lan içeri girmek için tekrar mı uğraşacağım ben? Allah cezamı versin ya. Bu neymiş abi la? Şunlarla çatışayım bari. En iyisi öyle. Dışarı çıkmak için uğraştık. İçeri çıkıyoruz. Suya patlıyor.
All trespassers will die tonight! I know someone's there. Where are you? Someone's here! It's a grave. Where is he? Well, when I find him. So that's where you are. You're dead! So that's where you are. You're dead. I will seek you out. Not going to get me too. You're hiding in there, aren't you? Gutter shite.
Geber.
İnsan buradaki adamınızı kaldırır lan. Ne kadar görgüsüzsünüz ya. Adamlarını bile kaldırmamışlar la yerden. Hadi abim onu kaldır dedim. La bir daha isteme ya. Allah cezanı versin senin ya. Hadi. Allah Allah. Küçücük taştayı kaldıramıyor la. Nasıl diyorsun lan sen? Hadi la. Allah cezanı vermiyor senin. Çık. İçeride adam sayısı azdı ama bu bir tuzağı sayısı fazlaydı. Zaten adam görürsen topuklayacağım. Aha buraya yemekhane lan. Can yok mu oğlum burada? Nerede oğlum bu görevin olduğu yer lan?
Who opened that? Step out, craven bastard. Slow and steady. Must have been a draft.
Rise motherfucker olduk da.
Stand guard. I'm going to have a look around. He's probably still around.
Ya burada şey var. Bura generalin evi mi lan? Ne bu lan? Böyle madalyalar falan çıkıyor. Baykuş da çok tatlıymış. Aa dondurması varmış iyiymiş. Nerede bu diyeceğim yer? 43 metre ileride. 3 adım. Oraya nasıl çıkarım ben?
Şuradan çıkılır galiba. Çıkılır mı? Yok. Aha çıktım lan. Hadi bakayım. Hırsızım benim. Yapıştır. Orada tuzak var kardeş. Bu tuzağı mı iptal ediyor bunlar? Aa vallahi tuzağı iptal ediyormuş lan.
Streets are so quiet now.
Burayı biliyoruz. Orada da tuzak var. Buraya da girmiştik. Burada bir şey yok. Parayı unutmuş sadece. Burada tuzak var. Buradan geçersem zaten patates olurum. Tamam, bunun üstüne çıkıp burada bir yerde ayarlama yeri var. E bunun kapağı nerede? Orada. Ha buradaymış. Allah'tan şunları almışım ha. Almayaydık ne yapacaktık acaba? Çok merak ediyorum. Makinaları almışız Allah'tan. İptal etmemiş. Nasıl lan? O nerenin bobisini şey yaptı? İptal etti. Başka kapı da yok ki kardeş. Nereden gideceğim ben? Çok büyük sıkıntıdayız ha. Deş atsak tek yeriz. Şuradaki bulmacayı da çözmemiz için doküman lazım. F1'deki dokümanlarım yetiyor mu acaba? Bir bakmam lazım. Bir saniye. Değil. Bu değil. Dokümentler. Pardon, chapter 6. Yok. Bunlar iyi işime yaramaz.
Geçerim belki dedim ama olmadı. Hayırlısı. Ya şu oyunda en çok sıkıntı yaşadığım can oldu. Can konusunda aşırı sıkıntı yaşıyorum. Ya can satın alınmıyor. Can çok değerli. Abi nereden başlattı ta? Yine ışığı yaktım ha. Ben burada kimse yok mu?
I've been thinking. Shouldn't we be moving the Baron out, not walling him in?
Don't think. He's in his private chambers. He won't be moving anywhere. General's orders. Keep your attention on the barricade.
Fucking barricade this.
Ne abi?
No market.
Tamam. Galiba casusluk mu yapacağım ben burada? Galiba öyle bir şey yapacağız. İçeriden çünkü sesler geliyordu. Ben ne anladım o işten. Diyecektim buradan gidiş varmış. Ha burada da bir iniş varmış. İner misin? Kardeşim bırakır mısın? İn lan aşağı. Aa bırakmıyor. İlginç. Demek ki orada değil mi? Orangutan gibi dolanıyor da. Ora abi. Başka yer yok ki. Aşağı iner misin canım? Salar mısın kendini artık? Sal, canım da yok zaten. Canım sıkkın zaten. Lan bıraksana şunu. Allah'ım yarabbim, bakta kalacağı zaman tuttu la. Vallahi bakta kalacağı zaman tuttu. Ya abicim şuraya kadar çıktın. Niye indin geri? Gerizekalı yeğenim. Başka bir şey mi var orada? Allah Allah. Ben mi göremedim lan? Başka yerde yok ki abi. Oradan çıkacak. Başka yolu yok.
Bu arada ben mi görmüyorum lan? Allah Allah. Kertenkele gibi kaldı lan. La bıraksana yavrum. Allah Allah. Şükür. Hep kapatalım. Yukarı çıkacağız. Lan burayı çalıştıracağız. Ama şeyimiz yok. Canımız yok ki bir tane foot. Sağda solda bir yerde yok mu ya? Dilenci değilim vallahi billahi ya. Bu neymiş abi? Çatıya çıkacağız. Allah bizi kahretsin. Sıfır canla dolaşma challenge. O neymiş lan? Var mı orada çıkabilecek yer? Ahtapotla özendi la benim adam. Ananı avradını bir anda ahtapot oldu benim adam. Normalde yapmadığı şeyleri yapıyor. Şaşırıyorum. Vallahi benim istemediğim şeyleri yapıyor şu anda. Sen şaka.
No, Captain on the prowl. Right.
Vay anam vay. Şaşırtıcı bir şekilde ben yani şu an çok şaşırdım ya. Benim adam nasıl böyle bir şey yapıyor? Kardeşim bunu nasıl yapıyorsun sen? İn aşağı. Çok enteresan ama bulduk yolu. Çok ilginç. Ne olduğunu anlamadım ama. Bunu mu öldüreceğiz? Bu şey değil mi lan? Bir gördüğüm adam.
If you're to kill me, make it quick.
I need answers, and you better give them to me.
Beni öldür dedi. Öldürek o zaman ya. Hak etmiyorsun ama yapacak bir şey yok dayı.
Nobody likes my answers. I've heard much about you.
Bazı insanlar vardır ölmeyi bile hak etmeyen. Aha işte tam bu.
There's a power in this earth, an old energy, primal. To all but the attuned, it is benign, unseen. Yet it can be channeled, harnessed into productive form. In the past,
Sıkıcı konuşmalara gireceği için yani orada bölümü geçtim, kusura bakmayın. Siz oynadığınızda izleyebilirsiniz devamını. Neredeyim abi? Asansördeyim. Peki. Bir can vereydiniz kurban olayım. Bir can verin. Allah rızası için ya.
Baron's next guests have arrived. While they're burning the manor down, I'll head for the ceremony room.
Tamam. Okey. Let's go. Tamamdır. Aç abi aç.
Adamın arkasında kapı açılıyor.
This is my chance to prove my faith.
Lan ne oluyor demiyor. Lan kimi korumaya gidiyor? Oy.
I can't falter now.
Ya abi canım yok ki. As. Herkes buraya gelecek.
Can't stand poking around shadows.
Allah da geliyor. Atlasana abi şuraya. Abi şaka mı bu? Orada çıkış var ve çıkışa giremiyorum.
Eh?
Ananı avradını. Bir tane öldüreyim de beni öyle öldürün. Canım yerde kalır yoksa.
Hey.
Bomba ataydım keşke lan. Tüh, aklıma gelmedi. Allah belanı verecek. Bombayı ataydım ikisi de ölürdü. Aslında dördünü birden öldürebilirim la bombayla. Mantıklı.
What?
Bomba hangisi? 5.
Focused.
Diğeri de gelsin yanına da. Ne arıyor la orada?
Can't stand poking around shadows.
Diğeri nereye gitti diğer gerizekalı?
If he's smart, he learned to fear the Graven.
Ya ah, oh ulan ah. Ah ulan ah. Elime bir geçmiyorsunuz ki. Şöyle bir yesem hatır hutur ya sizi ya.
For Orion! Cling to your shadows. Be over. Like the darkness, do you? Somebody! An enemy of the dawn is here! But the dawn of many. Faithless, show yourself. Surrender, and I may show you No one surrender to the dawn! Divided by the dawn! Divided by the dawn! For the Graven!
Ananı avradını.
It's my turn!
Ananı avradını. Sizler de eğlene durun, ben gidiyorum çocuklar.
Finest sneaks vanished.
İyi eğlenceler çocuklar.
Yerlerini göremedim, hiçbir şey diyemiyorum ki. Ben nereye gideceğim? 19 bu tarafa. Yanaş lan.
Garrett, I'm slipping.
Oy, sonunda geçebildim ha.
A thief should never return to the scene of a crime. But this one's been haunting me.
O ne lan? 9 neymiş lan?
Somewhere in here has to be a way down to the laboratory.
What does he think he's doing?
Öldüm ben de. Öldüm mü lan? Aa, ölmemişim lan. Hızlıca geçtim. La bir can verin la. Allah rızası için. Bu nasıl bir candır la? Neyse bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
It's all about humanity. About humanity.